Sokakta gördüğüm kedinin göz problemi vardı. Damla kullanmam doğru olur mu? Nasıl bir izlememizi önerirsiniz?
Evet, çok sık sorulan sorulardan bir tanesi bu. Çünkü üst solunum yollarını etkileyen birçok durum, hastalık, enfeksiyon neyse gözleri de etkiliyor. Ki bunlar çeşitli viral durumlar olabilir ve enfeksiyon ve bakteri enfeksiyonları olabilir. Özellikle yavrular bağışıklık sisteminin de zayıf olmasına bağlı olarak bunlar çok daha fazla gözüküyor sokak hayvanları. Bunu görüyoruz zaten. Burada tabii basit bir şey olmuyor. Genelde burun akıntısıyla birlikte de seyrediyor bu göz akıntısı vesaire. Nasıl belli ediyor kendi? Gözler kapanabiliyor, çapak görülebiliyor. Bunlar çeşitli göz temizleme solüsyonları. Yani hiçbir şey bulamadığınız ılık çayla dahi çok güzel temizlenir ama tabii gözün içerisinde nasıl bir defekt var? Bu işin altında yatan neden nedir? Bunun görülmesi lazım. Onun için de tabii ki kedimizin bir hekim tarafından güzel muayene edilmesi gerekiyor. Bazen göz içerisinde korneal kısımda oluşan defekt müdahale edilmezse tabii ki ileri dönemde korneanın delinmesi ve gözün panoftalmi ile birlikte kaybedilmesine sebebiyet verecektir. Ama burada ille bir şey yapılacaksa ve bir hekime götürme imkanı olmayabilir, yoktur o an. Güzel gözler temel olarak dediğim gibi bir göz temizleme solüsyonu ya da yani insanlar için kullanılan solüsyonlar da hiçbir şey bulunamadı. Serum fizyolojikle dahi çok güzel temizlenip basit beşeride, eczanelerde çok rahatlıkla bulabileceğiniz antibiyotik göz damlalarıyla günde 3 kez 4 kez damlatmak kaydıyla gözdeki en azından problem düzeltmek mümkün. 3 veya 5 gün arasında kullanmak gerekiyor bazı durumlarda. Ama dediğim gibi tabii göz içerisinde korneada veya şeyde ciddi bir defekt problem yoksa bizim söylediğimiz daha yüzeysel enfeksiyonlar için ilk müdahale yapılabilir. Faydası da olur. Sonuçta şöyle de bir şey var. Buradaki o bakteriyel durum veya problem bu şekilde çözüldüğü zaman bir ikinci aşama nedir? İşte bunun farklı şeylerle kombine edip gözün kaybetme ihtimalini ortadan kaldırmış olur. Güzel bir yardım olur işin açıkçası.